Gözlerimiz, dünyayı algılamamızı sağlayan karmaşık ve inanılmaz derecede hassas organlardır. Görme süreci, ışığın gözlerimize ulaşmasıyla başlar ve bu süreç sonunda beyinle sıkı bir işbirliği içinde görüntüyü oluşturarak sonlanır. Bu ilişkiyi daha yakından inceleyelim. Gözlerimiz, ışığın retina adı verilen iç tabakaya ulaşmasını sağlayan bir dizi yapı içerir. Işık, önce kornea adındaki şeffaf tabakadan geçer. Kornea, ışığı kırarak gözün içine yönlendirir. Ardından, ışık göz merceğine ulaşır. Göz merceği, tıpkı bir kamera lensi gibi çalışarak ışığı odaklar ve net bir görüntü oluşturur. Odaklanan ışık, gözün arkasındaki retina tabakasına düşer. Retina, ışığa duyarlı hücreler, fotoreseptörler içerir. Çubuk hücreleri ve konik hücreler. Çubuk hücreleri düşük ışık koşullarında görmeyi sağlarken, konik hücreler renkleri algılamamıza olanak tanır. Bu hücreler, ışığı elektrik sinyallerine dönüştürür. Beyne giden yol, optik sinir. Retinada oluşan elektrik sinyalleri, optik sinir aracılığıyla beynin arka tarafında bulunan görme korteksine iletilir. Optik sinir, her iki gözden gelen bilgileri taşır ve bu bilgiler beyinde birleştirilerek tek bir görüntü oluşturulur. Beyin, optik sinirden gelen sinyalleri alır ve bu bilgiyi anlamlı bir görüntüye dönüştürür. Bu süreç, sadece gözlerden gelen veriyi işlemekle kalmaz, aynı zamanda bu veriyi bellekte saklanan bilgilerle karşılaştırarak tanımlar ve anlamlandırır. Örneğin, bir kediyi gördüğümüzde, beynimiz şekli, rengi ve hareketi analiz ederek bunun bir kedi olduğunu anlar. Beyin, iki gözden gelen görüntüleri birleştirerek derinlik algısını oluşturur. Bu sayede nesnelerin ne kadar uzakta olduğunu anlayabiliriz. Ayrıca, gözlerimiz sürekli olarak hareket eder ve beynimiz bu hızlı değişiklikleri bir araya getirerek sürekli, kesintisiz bir görsel algı sağlar. Görme, sadece gözlerin ve beynin birbirinden bağımsız çalışmasıyla değil, bu iki organın mükemmel uyumuyla gerçekleşir. Beyin, gözlerin algıladığı görüntüleri sürekli olarak analiz eder, yorumlar ve gerekirse göz kaslarına komutlar vererek daha net bir görüntü elde etmemizi sağlar. Bu, sürekli hareket eden nesneleri izleyebilmemiz veya bir kitaba odaklanabilmemiz için önemlidir. Sonuç olarak, gözlerimiz ve beynimiz arasındaki ilişki, dünyayı net ve anlamlı bir şekilde görmemizi sağlayan hayranlık uyandırıcı bir süreçtir. Bu iki organın uyum içinde çalışması sayesinde çevremizi anında tanıyabilir, renkleri ve derinliği algılayabilir ve en karmaşık görsel detayları bile analiz edebiliriz. Görme sistemi, insan vücudunun en karmaşık ve etkileyici yeteneklerinden biridir.
Peki buna dayalı olarak merak edilen bir soruya açıklık getirelim. Kitap okumak gözleri bozar mı?
Sorusu, uzun yıllardır merak edilen ve sıkça sorulan bir soru. Aslında bu soruya net bir evet ya da hayır cevabı vermektense, konuyu biraz daha derinlemesine incelemek gerekir. Uzun süre kitap okumak, göz kaslarının sürekli aynı noktaya odaklanması nedeniyle göz yorgunluğuna neden olabilir. Bu yorgunluk, baş ağrısı, bulanık görme ve gözlerde yanma gibi şikayetlere yol açabilir. Odaklanma sırasında göz kırpma sayısının azalması, göz yüzeyinin kurumasına ve göz kuruluğu semptomlarının ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bazı araştırmalar, çocukluk çağında yoğun kitap okuyan bireylerde miyop görülme olasılığının biraz daha yüksek olduğunu göstermektedir. Ancak bu, tek başına kitap okumaya bağlanamayacak kadar çok faktörün etkisi altında gelişen karmaşık bir durumdur. Kısaca, kitap okumak doğrudan gözleri bozmaz. Ancak, belirttiğimiz gibi, göz yorgunluğu ve diğer göz sorunlarına yol açabilir. Bu sorunlar zamanla görme kalitesini etkileyebilir ve göz doktoruna başvurmayı gerektirebilir. Göz sağlığımızı korumak için ne yapmalıyız? Kitap okurken ortamın yeterli aydınlatılmış olması, göz yorgunluğunu azaltmaya yardımcı olur. Uzun süreli okuma seanslarından kaçınıp, düzenli aralar vererek gözlerin dinlenmesi sağlanmalıdır. Doğru mesafe. Kitabı gözlerden yaklaşık 30-35 santim uzakta tutmak, göz kaslarının daha az zorlanmasını sağlar. Düzenli olarak göz muayenesi yaptırmak, göz sağlığınızı takip etmek ve olası sorunları erken teşhis etmek için önemlidir. Peki dünyada kitap okuyanların gözlük takma oranı nedir? Bu konuda net ve kesin bir veri bulunmamaktadır. Çünkü gözlük takma oranı birçok farklı faktöre bağlıdır. Bunlar arasında genetik yatkınlık, çevresel faktörler, yaş, genel sağlık durumu ve yaşam tarzı gibi etkenler sayılabilir. Ayrıca, farklı ülkelerdeki eğitim sistemleri, okuma alışkanlıkları ve sağlık hizmetlerine erişim gibi faktörler de bu oranı etkileyecektir. Sonuç olarak, kitap okumak göz sağlığı için zararlı olmak zorunda değildir. Ancak, doğru alışkanlıklar edinerek göz yorgunluğu ve diğer sorunların önüne geçilebilir. Eğer kitap okurken gözlerinizde rahatsızlık hissederseniz, bir göz doktoruna başvurmanız en doğru yaklaşım olacaktır. Peki sizce kitap okumak ve göz sağlığı arasındaki ilişki nedir? Bu konuda kendi deneyimlerinizi paylaşmak ister misiniz? Yorumlarda buluşalım.